Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Dragon Raja'da gene güçlendirmeler yapacağız. Baştan aşağı bir bayağı bir güçlendirme yapacağız. Şu an gücümüz kaç? yetmiş yedi nokta yedi yüz yirmi sekiz. seksen bir leveliz. seksen bir level görevini yaptım. seksen üç levelde tekrar görev alacağız. Bu videoda komple bir güç arttırma videosu. Kendimizi güçlendireceğiz. Her statümüzü güçlendireceğiz. Biraz elmas harcayacağız. Bakalım. Şimdi başlayalım. Bu arada videoyu seviyorsanız, kanalı sevdiyseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Lütfen abone olun. beş bine ulaşalım. İlk başta arkadaşlar petimiz var bir tane. Peti ben adult seviyeye getirdim. Ultimate seviyeye getireceğiz. Ama altmış tane gerekiyordu. Kaç gerekiyor? otuz sekiz tane gerekiyor. Do. Bundan da üç tane. Bundan bir tane bulduk. Bundan da birkaç tane daha toplayabildik. Ben dedim videoda atlattırayım bari. Şimdi bunları elmasla alacağız. Aslında bulabiliyoruz. Ama şu an zamanımız olmadığı için hızlıca elmasla alacağım ve geliştireceğiz petimizi. Store'a girelim. ona koymuşlar. otuz sekiz taneydi. Buradan onludan alalım. İlk bir on yediyi alalım. Tamam. Şimdi buradan yirmi bir tane daha alıyoruz. Marketimizi genel hazırladık böyle. Bunlar tekrar buradan satış yapılacak. yüzde on zam koydum sadece. O şekilde alırlar. Alacak kişi her türlü alır. altmışa tamamladık. Şundan da üç tane alalım. Bu biraz pahalı. Ucuzunu bulalım. Bu en ucuz galiba. Şuradan iki tane. Bunu da aldığımıza göre güçlendirebiliriz. Evolution yapabiliriz. Çok güzel şekil oluyor ha bu. Bak bak bak. Fena oldu tipi de. Yalnız buna skill alabilecek elmasımız yok şu an. Mate diyor. Ne oluyor lan? Mate diyelim bir bakalım. Hmm, bunu çiftleştirebiliyormuşuz. Nereye gitti lan Char? Dur bakalım nereye gidiyor Char acaba? Çok merak ettim. Char gidiyor bir yere. Bakalım nereye gidecek. Çok merak ediyorum şu an. Arkadaşınızın petiyle çiftleştirebiliyoruz galiba. Diyor ki iki kişili takım kur. Seni takip etsin. İkiniz de altmış level üstü olun. Arkadaş olun. Later diyeceğim. Sonra çiftleştiririz. Şimdi bu pet böyle. Ratingine bakıyoruz. sekiz bine yaklaşık. Bundan yüksek. Şundan robottan yüksek. Bununla eşit. O yüzden robotu squad'dan çekip bu petimizi koyalım. Keşke robotun skill'leri çıkartabilsek. Buradan buna verebilseydik. Bir tane buna skill atadım ben zaten. Aa bak bunda Ultimate'inde Legend ve Epic Star'lar da var. Bunlar da yok. Güzel petmiş bu. seksen beş olunca bunu da alabilirim. Ya da uğraşmaya da bilirim, bilmiyorum. Bunu zaten yakın zamanda elde edeceğiz biz. Her gün giriş yaptığımız için. Bunu bekleyebilirim ya da bunu yükseltebilirim. Bilmiyorum, bakacağız. Şimdi bunu bir squad'a yerleştirelim.
Ne oldu lan? Yerleşti şu an ve bir K güç arttırıldı arkadaşlar. bir K. Şimdi buraya gelmişken biliyorsunuz biz bu Star Array kısmını iki seviyeye yükseltmiştik. Ve bazı arkadaşlar bunun iki seviyesini bulam-, bulamayabilir. Ben de bulamadım. Hiç düşmedi bana direkt. Fark ettim ki şöyle oluyormuş. Bir seviyeler birikti envanterimde. Şu şekilde oluyormuş. altı tanesi iki tane seviye ikiye dönüşüyormuş. Auto diyeceğiz. Confirm refill diyeceğiz. Bu şekilde. altı tane eşittir iki oluyor bu sefer. Şimdi sıradan başlayalım. Şu şekilde gidiyoruz. E gene bu ş-, seviye ikiler bir yerden düşüyordur mutlaka. Onları da event, eventlerden falan düşüreceğiz. Pet house mesela, pet evinizin seviyesine bağlı olarak da düşer bunlar. Şu an bana altı tane bir seviye geliyor. Mesela ileriki seviyede üç tane ya da dört tane seviye iki gelebilir Pet House'tan. Event'ten kesin geliyordur. Store'dan zaten mağazadan alabiliyoruz seviye iki ama pahalı biraz. O yüzden bu şekilde de yapabilirsiniz. Şöyle bir olduğu kadar basalım. En son ne kadar güç olacak merak ediyorum. Evet, yapıyoruz. on yediye geldi, güzel. Daha kalmadı. Tamam. Sarı da bitti. Light olan ve dark olan da bitti. Şu an gücümüz yetmiş dokuz nokta üç yüz altmış yedi. Şimdi N H'lere başlayalım. Biraz da N H yapalım. Ya da motorda evaluation yapalım birkaç tanesini. Şunu yapacağız tabii ki. Şu an en elit olan elimizde bu. En gü-, en yüksek gücü bu veriyor. Şöyle yüz yüz, bir tane daha yüz. Güzel. Şu an gücümüz yetmiş dokuz nokta altı yüz otuz yedi. N H'lere başlayalım. Ee, hafta sonu, hafta sıfırlanması olduğunda ben birkaç tane daha drag düşürebilirim eventlerden. Düşürürsem bayağı işime yarar. Hele sarı bir tane düşürebilirsem mükemmel olur. Sarı demişken arkadaşlar şöyle bir şey düşürdüm. Çıkarttım. Eli çıkarttım. Çiseyi geni çıkarttım eli olarak. Sarı biletten. Vallahi iyi şansla çıkarttık ha. Bunları da support'a verdik. Süper güç oldu. Böyle büyük bir güzellik oldu bize. Şimdi bunu da birazdan bunu da güçlendireceğiz buradan. Bayağı biriktirdim onun yükseltme şeylerinde. Ee, ilk önce bir N H'den devam edelim. Bunda iki tane, üç tane sarı vermişim. Bir tane sarıyı iki level yapmışım. Şunları da ben genelde hepsini bir sarı yapıp ondan sonra sarıları da en üst seviyeye çıkartıp hepsini beraber yapmayı seviyorum. Şimdi bunu da bir sarıya çıkartalım.
Güzel gidiyor şu an. Tamam. Sarıda. Aslında benim hasarım biraz bana düşük geliyor. Direkt burayı mı güçlendirsem? Sarı, e, bir tık daha mı? Sarının üstü mü yapsam? Zırha geçmeden diye düşünüyorum. Bilmiyorum, belki yaparım. Tamam, burada sarı. dört tane var. Biraz daha buraya kullanabiliriz belki diyeceğim ama ilk burayı da sarı yapmak istiyorum ya. Zaten burası da atak veriyor. Sadece def vermiyor. O yüzden sıkıntı yok. Şimdi bitti. Store'dan biraz daha alacağım ben. Alabildiğim kadar. Bütün elması da bundan alacağım. Da çok az kub var lan burada. Aa, çok kötü. Alınmaz bu. üç tane yapmak için kaç tane elmas yedik? Yok, gerek yok buna. Biraz daha ucuzlaması lazım onun. Tamam, şimdi Eli'ye geçelim. Bu arada korları efsane yaptık. Korları da göstereceğim. Biriktirdiğimiz bir sürü şey var. seksen level olanlar bunların ne işe yaradığını bilir. Bunlar da gene biriktirip yeni özellikler açıldı bu arada seksen level olduğumda. Talent'a ekstra özellikler geldi. Şunlar mesela. Deep Talent diye bir özellik burada statü gibi verebiliyorsunuz. Ama bunları kazanmanız gerekiyor puanları ilk önce. Daha fazla verebilmek. İlk seksen olduğunuzda böyle bu kadar verebiliyorsunuz yani. Mesela bu da geldi. Bunu geliştirmek için o envanterdeki P V E emblem ve B G emblemle alabildiğiniz talentlar var. Onlarla geliştiriyorsunuz orayı. Onu da geliştirdiğimde videoda gösteririm. Ya da şu şekilde yaptım diye gö- söylerim ya gösteririm size arkadaşlar. Bunu da, bunu bilmiyordum. on tane toplayınca bunu bir yere götürüp Epic Gear Epic Gear emblemi elde edebiliyormuşuz. Bunu da deneriz. Search the Dark Emblem Change. on tane toplayınca bunu bir yere götüreceğiz. Oradan Epic Gear emblemi alabiliyormuşuz. Levele bağlı olarak diyor. Levelinle aynı diyor. Şimdi şu Eli kısmına bir geçelim. Ben aslında bu Chisei Gen'i, Chisei Gen çıkmasaydı full bin iki yüz elmasla elliye basacaktım. on taneli böyle çıkartacaktım yani şansıma ne gelirse. Ama bu çıkınca artık dedim daha gerek yok. Şöyle bir güç artışı yapalım. Kaça kadar çıkacak güç bakalım. Burası çok önemli değil burada zaten. Advanced'den yükselttiğinizde asıl güç patlaması yaşarsınız. Şöyle bir basalım. Bu otomatik olanı yok mu ya? Şöyle otomatik bassa. Güç verdiğinizde bu karakterimizin ratingi artıyor.
Şu şekilde hızlı hızlı basıyoruz. Maviler efsane. Bir K verecek mi acaba? Yok, bir K vermez. beş yüze kadar falan çıkar herhalde. Aynen beş yüz otuz dokuz. Korlarımızı da gösterelim. Şu konlar bir tane sekiz seviye çıkartabildim. Konlar sıkıntı. Diğerleri böyle güçlü zaten. Konlara abanmamız gerekiyor. Ya kon çok vermiyor bize güç aslında. Saldırıyla Dex. Ya bize en çok güç veren Fire'la Wind arkadaşlar. Hem defans durabilmemiz lazım hem de gücümüzle vurabilmemiz lazım düşmanlara. O yüzden ikisi önemli. Con'la Ins çok önem vermiyorum ben. Evet arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar olsun. Bayağı bir güçlendik. Kaçtı? yetmiş yedi idi. seksene kadar getirdik çarı yani. seksen bin beş yüz otuz dokuza getirmişiz. Bayağı iyi yani. Dediğim gibi videoları ve kanalı beğeniyorsanız aşağıdan abone olup bildirimleri lütfen açın. Videoların devamı için, e, video geldiğinde bildirim gelsin size. Onun için. Sırf onun için yani. Yoksa benim için önemli değil. <laughs> beş K olalım bir. Topluluğumuz büyüsün. Discord'umuza da gelebilirsiniz. Facebook grubumuz da var. Her türlü gruplarımız var. Yorumlarda da soru sorabilirsiniz. Ya da önermelerde bulunabilirsiniz. Diğer videolarımızı da inceleyebilirsiniz. M M O R P G videolarımızı. Yorumlarda kafana takılan bir şey olursa sor. Birebir iletişime geçmek veya kanala destek olmak veya karga otağına katılmak istiyorsanız arkadaşlar orada katıl butonu var. Ücretler Metin ikideki gibi değil. Çok ucuz. Katıl tuşuna basıp oradaki katıl tuşunu da inceleyebilirsiniz. Tıklayıp ücretleri, aylık aboneliği görebilirsiniz. Veya ben abonelik olmak istemiyorum, ah, bana ne diyorsan da, e, kanala abone olup bildirimleri açarsan yeni videolarda haberdar olabilirsin. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.